Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar beraberindeki heyetle birlikte Libya'ya gitti. Darbeci Hafter'in Türk askerine yönelik silahlı saldırı yapabileceğini açıklamasının ardından gerçekleşen bu ziyaret kritik önem taşıyor. Bakan Akar ilk olarak Libya Savunma Bakanı Selahattin Nemruş'ta bir araya geldi. Akar, Türkiye'nin selamını getirdiklerini ifade ederek, siz ne kadar rahat, güçlü ve huzurlu olursanız biz de Türkiye'de kendimizi o kadar rahat ve huzurlu hissederiz diye konuştu. Akar, Libya'nın başkenti Trablus'ta Libya Yüksek Devlet Konseyi Başkanı Halit Ammar El-Meşri ile de görüştü. Bir sonraki ziyaretini Libya İçişleri Bakanı Fethi Başağa'ya gerçekleştiren Akar, devamında Libya Kara Harp Okulu'nun mezuniyet törenine de katıldı. Hulusi Akar ve heyeti Libya'da görevli Mehmetçik'le de bir araya geldi. Akar burada yaptığı açıklamada Hafter'e karşı net mesaj verdi. Saldırı girişiminde meşru hedef olarak görüleceklerini belirtti.
Bu savaş suçlusu cani, yani katil Hafter ve destekçileri gerçekten bilmelidirler ki Türk unsurlarına yapılacak, Türk unsurlarına yapılacak bir saldırıda, herhangi bir böyle girişimde katil Hafter unsurları, katil Hafter unsurları her yerde meşru hedef olarak görülecektir. Dolayısıyla herkes aklını başına toplasın.
Doğu Akdeniz'de de son derece iyi niyetli olduğumuzu hatırlattı Bakan Akar.
Arkadaşlar, biz Ege'de, Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta tüm sorunlarımızı iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde uluslararası hukuka dayalı diyalogla tüm sorunlarımıza siyasi çözüm bulmak şekliyle çözmek istiyoruz. Bu konuda son derece iyi niyetliyiz, son derece barışçıl yöntemlerin uygulanmasına razıyız ve bunların gerçekten bu şekilde çözülmesi için gayret gösteriyoruz.